bin dokuz yüz seksen yedi Antalya doğumluyum. Muratpaşalıyım. iki bin on yılında Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'nden inşaat mühendisi olarak mezun oldum. iki bin on yılından iki bin on altı yılına kadar çeşitli projelerde tasarım mühendisi olarak görev aldım. iki bin on altı itibariyle kendi iştirakimde serbest mühendislik ve müteahhitlik faaliyeti yapmaktayım. Evliyim, Antalya'da ikamet etmekteyim. Önceliğimiz ülkemizdeki mutsuz vatandaşlarımızın sayısını azaltmak. Ortak kaygılarımız eğitim, adalet, hukuk ve ekonomi olarak ön plana çıkmakta. Muratpaşa, üretimi tüketiminden fazla, istihdamıyla hem ilçesine hem şehrine hem de ülkesine ciddi katkı veren KOBİ'siyle, OBİ'siyle ülkemiz için kıymetli ve değerli bir noktada. Sayın Genel Başkanımız devlet terbiyesi almış, kaliteli bir bürokrat olarak aklıma geliyor. Başta genel merkezimize, il başkanlığımıza, il başkanlığımızın yönetim kurulu üyelerine, Muratpaşa ilçesindeki yönetim kurulunu oluştururken beraber çalıştığım kurucu heyetteki arkadaşlarıma ve aynı zamanda da mevcut yönetimimizde bulunan kıymetli yönetim kurulu üyelerine ve bu süreç içerisinde her daim beni anlayışla karşılayan sevgili aileme teşekkür etmeyi sizlerin huzurunuzda bir borç biliyorum.